Victor Nelsson'a İngiliz kancası. Takıma kattığı oyuncularla Avrupa ve Türkiye'de büyük sükse yapan Galatasaray'a Victor Nelsson için adadan talip var. Her ne kadar teknik ekip Erden Timur Victor Nelsson'un bu sezon Galatasaray'da kalacağını açıklasa da Danimarkalı futbolcu konusunda transfer ısrarları sürüyor. İngiliz temsilcisi Nottingham Forest yirmi beş yaşındaki savunmacının bonservisini almak üzere devreye girdi. Nottingham'ın Nelsson'un menajeriyle görüştüğü ve yirmi beş milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeye hazır olduğu bildirildi. Galatasaray Nelsson'u iki bin yirmi bir yazında Kopenhag'dan yedi milyon euro bonservis bedeli ödeyerek kadrosuna katmıştı.
Mehmet Demirkol bombayı patlattı. Galatasaray Kasımpaşa'yı da mağlup ederek ligde arka arkaya onuncu galibiyetine ulaştı. Puanını otuz bire çıkararak zirveyi ezeli rakibi Fenerbahçe'den devralan Galatasaray'a ünlü yorumcu Mehmet Demirkol övgüler yağdırdı. Sokrates Dergi YouTube kanalının düzenli içeriği karşı karşıya da Galatasaray'ın galibiyetini değerlendiren Demirkol, Galatasaray gerçekten çok iyi gidiyor. Fazla üretemediği maçta rakibine önemli bir şans vermemesi önemliydi. Bayern maçı öncesi asıl önemli olan üç puandı ve Sarı Kırmızılar görevini yaptı. Zaha bu maçın adamı diyebiliriz ancak Torreira'ya da ayrı bir parantez açmak gerek. Çok büyük oynuyor ifadelerini kullandı. Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi dördüncü hafta mücadelesinde sekiz Kasım Çarşamba günü yirmi üçte Bayern'e konuk olacak. Peki sizce Cimbom Bayern karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin.
Rıdvan Dilmen'den Flash Galatasaray yorumu. Süper Lig'de on birinci hafta mücadelesinde Kasımpaşa ile evinde karşılaşan Galatasaray arka arkaya onuncu galibiyetine ulaştı. Puanını otuz bire çıkararak zirvede Fenerbahçe ile baş başa kalan Galatasaray'ı ünlü yorumcu Rıdvan Dilmen değerlendirdi. Galatasaray'ın galibiyetini değerlendiren Dilmen, golü atmasaydı da Zaha'nın çok iyi olduğunu söylerdim. Attığı golden önce de kesinlikle faul filan yok. Bugün gerçek Zaha'yı gördüm ben. Çok istekli oynadı ve takımına galibiyeti getirdi İfadelerini kullandı. Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi dördüncü hafta mücadelesinde sekiz Kasım Çarşamba günü yirmi üçte Bayern'e konuk olacak. Peki sizce Galatasaray'ımız Bayern karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin.
Galatasaray'dan David De Gea hamlesi. Fernando Muslera ile bu sezonun sonunda yolları ayıracak olan Galatasaray, dünyaca ünlü bir isimle temasa geçti. Bu kapsamda Galatasaray önümüzdeki transfer döneminde bu mevki için büyük efor sarf edecek. Galatasaray'ın bu mevki için şu anlık düşündüğü ilk isimse bonservisi elinde olan David De Gea. İspanyol file bekçisi Manchester United'la sözleşmesinin bitmesinin ardından bir takımla anlaşma sağlamadı. Gelecek sezon otuz üç yaşında olacak tecrübeli file bekçisine iki artı bir yıllık kontrat önerilmesi planlanıyor. Bu yaz İngiliz ekibiyle sözleşme uzatmayan ve herhangi bir kulübede imza atmayan otuz iki yaşındaki file bekçisinin güncel piyasa değeri ise on üç milyon euro. Muslera Galatasaray'da altı lig şampiyonluğu, dört Türkiye Kupası ve beş de Süper Kupa kazanmıştı. Galatasaray'dan Emre Can hamlesi. Galatasaray, Borussia Dortmund'un Türk asıllı yıldızı Emre Can için yeniden harekete geçti. Borussia Dortmund'la sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında bitecek olan Emre Can'la sarı kırmızılı yönetimin transfer görüşmesi yaptığı ortaya çıktı. Galatasaray, Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkiinde forma giyebilen otuz yaşındaki futbolcuya üç yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan sarı kırmızılıların teklifine Emre Can da yeşil ışık yaktı. Galatasaray mali şartlar konusunda Emre Can'la el sıkışırsa kulübü Borussia Dortmund'la transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can iki bin on üçte Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e beş milyon euroya giderken bir yıl sonra on iki milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. iki bin on sekiz yılında bedelsiz gittiği Juventus'tan iki bin yirmide Borussia Dortmund'a yirmi beş milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca kırk iki milyon euro bonservis bedeli ödendi. Galatasaray'dan Mario Lemina bombası. Geçen sezon oyun kurucu orta saha bölgesinin bir numaralı oyuncusu olan Sergio Oliveira'nın form grafiğinin giderek düşmesi kulübün radikal bir karar almasına yol açtı. Sarı Kırmızılılar Portekizli futbolcuyla devre arasında yolları ayırıp bu bölgeye yeni bir yabancı takviyesi yapılması fikri üzerinde uzlaşı sağladı. Adı gönderilecek oyuncular listesine eklenen Sergio Oliveira'nın yerine devre arasında bir transfer yapmak isteyen Galatasaray'ın transfer listesinde iki önemli isim var. Bunlardan biri Okan Buruk'un çok istediği ancak taraftar tepkisi nedeniyle son anda vazgeçilen Vecino. Vecino ile birlikte hazır durumda olan bir başka orta sahayı daha gözüne kestiren Galatasaray, eski futbolcularından Mario Lemina ile ilgileniyor. Premier Lig'de Wolverhampton forması giyen otuz yaşındaki futbolcu Galatasaray'da transfer listesinin başında yer alıyor.
Galatasaray'da hedef yeniden Tielemans. Sezon başında Galatasaray taraftarlarının Come to Galatasaray yorumlarıyla şaşkına dönse de daha önce anlaştığı Aston Villa'ya imza atan Belçikalı orta saha Tielemans'ın menajeri Galatasaray'a haber gönderdi ve devre arası görüşebiliriz dedi. Aslan devre arası transfer döneminde yıldız orta saha için harekete geçecek. İngiliz ekibinde mutsuz olan Tielemans Ocak ayında ayrılmak istiyor. Galatasaray yaz transfer sezonunda da görüştüğü Youri Tielemans'ı kadrosuna katmak için yoğun mesai harcamış ancak yirmi altı yaşındaki futbolcu İngiltere'de kalmayı tercih etmişti. Tecrübeli futbolcunun menajerinin Galatasaray'a geri dönüş yaptığı ve Tielemans için isterseniz yeniden görüşebiliriz dediği öğrenildi. Tielemans'ın Aston Villa'da mutsuz olduğu ve takımdan ayrılmak istediği belirtildi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un bu transferi çok istediği ve transfer için yönetimle sürekli görüşme gerçekleştirdiği öğrenildi. Belçikalı orta saha oyuncusu daha çok süre alabileceği bir takıma transfer olmak istiyor. Peki siz Tielemans'ın Galatasaray'a gelmesini istiyor musunuz? Tielemans Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'da ayrılık. Devre arası transfer döneminde kadrosuna dünya çapında yıldızlar katmak isteyen Galatasaray, eldeki yıldızlarını da kadroda tutabilmekte zorlanacağı benziyor. İtalyan basınından Corriere dello Sport, Sarı Kırmızılıların Harry Potter'ı Kerem Aktürkoğlu için Türk devine yapılan teklifi paylaştı. Serie A temsilcisi Lazio'nun Kerem Aktürkoğlu için resmi teklifini Galatasaray'a ilettiği aktarıldı. İtalyanların Kerem Aktürkoğlu'nun transferi için Galatasaray'a on sekiz milyon euroluk bir bonservis teklifinde bulunduğu aktarıldı. Fakat bu öneri Galatasaray tarafından kabul görmedi. En az üç Türk kuralı nedeniyle değeri çok yükselen milli yıldız için Sarı Kırmızılılar en az yirmi beş milyon euro bonservis bedeli talep ediyor.